Hanımlar beyler, herkese tekrar merhaba. Ben Serkan Uludağ. Arkadaşlar bugün on üç Mart günler, on üç Mart iki bin on üç günlerden arkadaşlar çarşamba ve canlı yayınımız başlıyor. Şimdi arkadaşlar canlı yayına başlarken öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacağız. Euro dolar paritesi için dün akşam ne demiştik? Hemen kısaca şöyle bir hatırlayalım ee, sizlerle beraber. Arkadaşlar demiştik ki Euro dolar paritesinde bakın şurada sıfır virgül otuz dört analizi arkadaşlar. otuz yetmiş otuz seksen aralığından hareketler, aşağı hareket gerçekleşti. Çok güzel oldu demiştik. Bugüne bakarsak yine otuz sıfır sıfır otuz seksen arasında sıkışan bir parite var. Ee, asıl görünüm hala otuz seksenin altında kaldığı sürece aşağı hareket devam ihtimalinin kuvvetli olduğu yönünde demiştik. Ama mutlaka bir otuzun altında kalınması gerekiyor. Bunu başarabilirse zaten geri çekilmenin devam etme potansiyeli var demiştik. bir otuz kırılmaz ve yukarı hareket başlarsa da otuz altmış dört ve otuz seksen dört gibi iki tane hedefimiz vardı. Ee, şimdi arkadaşlar bunları okumuştuk. Dün gece saatlerinde yazmış olduğumuz analizde otuz altmış dört ve otuz seksen dörtten bahsettik ve bir otuzun altına inemeden yukarı hareket bakın şurada başladı ve otuz altmış dörde kadar ilk noktaya kadar, ilk dirence kadar ulaşan parite buranın üzerine bir pip bile çıkamadan geri çekilmeyle kendini bir otuzlara taşımaya çalışıyor şu anda. bir otuz sıfır ikiyi gördü az önce. Ee, buranın vereceği tepki önemli arkadaşlar. Dün de hatırlıyorsunuz bakın şurada bir kutu çizmiştik canlı yayındayken. Dedik ki şu düşüş olduktan sonra bu kutu kırılmazsa yukarı doğru tepkilerle karşılaşabiliriz dedik ve yaptığı hareket yaklaşık işte yirmi altı pip civarlarında bir yukarı tepkiyle karşılaştık. Bugün için yine şu anda bir otuz dikkat edeceğiz. bir otuz seviyesinin üzerinde kalırsak yeniden bir otuz otuz iki, bir otuz altmış dört, otuz seksen dörde kadar tepkilerle karşılaşabiliriz. E, altına inmeyi başarırsa bu denemede o zaman yirmi dokuz seksen ve yirmi dokuz kırk elli civarları, kırk sekiz elli civarları yine kuvvetli destekler olacaktır. Açıkçası trend hala aşağı ve e, özellikle şu bölge otuz seksen otuz seksen dört arasındaki bölge arkadaşlar kuvvetli bir direnç bölgesi. Bu devre kırılmadığı takdirde ben aşağı hareketin devamını beklemeye sürdüreceğim. Bunu da söyleyeyim genel kanı olarak. Tabii otuzun altına inmesi de bu durumu biraz daha e, destekleyecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden şu bölgeler bakın otuz altmış dört direnci, otuz seksen dört direnci buralar, bu seviyeler güzel seviyeler. E, küçük stoplar ile denemeler yapılabilir diye tahmin ediyorum Euro dolar paritesi için bugün.
Tamamdır. Ee, özet olarak bunu söyleyebiliriz. Günlük görünüme baktığımızda tam olarak direnç seviyesinden dönmüş olması açıkçası güzel. Dün gece de zaten otuz altmış dörtten bahsetmiştik. Faydalanan arkadaşlar varsa ne ala. Gelelim sterlin dolar paritesine. Arkadaşlar bugün için sterlin dolar yukarı doğru bir yön tayin etmeye çalışıyor. Bakın şurada bir aralığımız vardı. bir kırk dokuz otuz altı, bir kırk dokuz on altı aralığı. Buranın üzerinde kalınması durumunda, daha doğrusu bu seviye kırılamaz ise aşağı hareket beklentimiz vardı. kırk dokuz on altı kırk dokuz otuz altı aralığı. Ee, buradaki ilk hedefimize ulaşmadık. Ee, beklemediğimiz bir hareket gerçekleşti. Yani yukarıda bahsetmiş olduğumuz küçük aralık kırıldı ve kırk dokuz yetmiş ve bir elliye kadar hareket gelebilir demiştik arkadaşlar. Zaten kırk dokuz otuz altı kırıldıktan sonra yukarı doğru otuz beş piplik hedefimize kırk dokuz yetmişe ulaştık. Şimdi e, beklemediğimiz hareket gerçekleşti dedik. Baktığımız zaman açılış fiyatı kırk dokuz sıfır beş civarlarındaydı. Yaklaşık olarak bakın otuz iki piplik bir e, beklemediğimiz bir hareket gerçekleşti. Arkasından da yine otuz iki piplik bir hedef vardı. Buraya da ulaştık. Başa baş olarak hareket devam ediyor şu anda. Ya da yani küçük bir pay bırakmış olsanız bile mesela bakın buranın üzerinde saatlik bir kapanış bence eğer ki şu seviyelerden aşağı hareket beklentiniz varsa, bu da bakın hani e, daha sağlıklı olarak analizleri yorumlayın diye paylaşıyorum. Bakın kapanışlar sürekli olarak bu seviyenin altında. Şu kapanış arkadaşlar güzel bir alış sinyali, yukarı sinyal anlamına geliyor. Ve e, şuradan açtırmış olduğunuz pozisyonları da gece saat bir, bir buçuk civarında açmış olduğunuz pozisyonları da bakın şöyle otuz sekiz piplik bir zararla kapatıp buradan yukarı hareket beklentisine geçen arkadaşlar yirmi sekiz piplikte bir kar almış oldular. Yaklaşık on piplik bir zarar var. Ortada şu anda sterlin dolarda. Her günde papaz pilav yemez derler ya. Ee, bu hafta hatta iki hafta içerisinde sadece ilk kez bir zarar yazdı sterlin dolar. Bakalım ee, şu anda tekrar bu aralığın altına inip geri çekilmenin devamını getirebilecek mi? Bunu göreceğiz. Eğer ki hala aşağı hareket beklentisi içerisinde olanlar varsa ya da şu tepe noktalarında aşağı hareket beklentisi için içerisinde olanlar varsa şurada görmüş olduğunuz elli sıfır yedi civarlarındaki hareketli ortalamayı da direnç olarak kabul edebilirler. Biraz daha esnek davranıyorsanız eğer ki bu seviyenin altında da yine aşağı hareket beklentiniz olabilir ama kısa vade düşünüyorsanız şu bölge kırılmadan aşağı hareket bence beklemeyin. Peki gelelim arkadaşlar e, altına. Altın için söyleyebileceğimiz şey Altınla ilgili sürekli haberler yapılıyor arkadaşlar. E, dünkü yapılan sert hareket şundan dolayıdır, bundan dolayıdır. Şöyle olduğu için altın çıktı, böyle olduğu için altın çıktı. Hayır efendim o değil de şu vardı da bu yüzden altın çıktı. Arkadaşlar sürekli olarak bir e, sebep bulma çabası var e, aslında piyasadaki e, analistler arkadaşlarımızda. Neden olduğunu ben de anlamıyorum. Yani sonuçta bir hareket gerçekleşti. Artık şu hareketin neden kaynaklandığını e, bilmenin çok çok fazla bir faydası olmayacaktır. Yani haber geldiği anda tamam bu haberi duyuyorsanız bu habere e, <laughs> ayak uydurabilirsiniz. Ama o yüzden de e, yani bu saatten sonra yani şu, şu anda dünkü hareketin neden olduğunu öğrenmenin çok çok da fazla bir faydası yok. Zaten herkesin görüşü de farklı. Kimisi diyor Amerikan tahvilleri, kimisi diyor e, işte az önce Suzan Hanım da bahsetti, e, Papa seçimleri diyor. Yani çok çok değişik değişik yorumlar var arkadaşlar. O yüzden e, biz yine bize hiç yalan söylemeyen ve en büyük dostumuza bakacağız. Yani fiyatlara. Her zaman doğru söylüyor arkadaşlar fiyatlar ve yapmış olduğumuz seviyeler. Dün ne demiştik? Şuradaki bakın maviyle belirtmiş olduğumuz bölge kırılma seviyemiz. Bu seviye bakın daha önce birçok kez burada çalıştı, burada çalıştı, burada çalıştı, burada çalıştı, şurada çalıştı, şu bölgede çalıştı. Bakın şurada yine çalıştı. Dün şu seviyelerden aşağı doğru gene bir çok küçük üç dört dolarlık bir hareket yaptı. Arkasından bakın üzeri yukarı doğru kırdıktan sonra hatta şöyle bakın doksan iki civarlarındaydık. Ee, dedik ki şuraya kadar bir hareket gelebilir. Geldi arkadaşlar. Şu bölge kırılırsa artık bin altı yüzlere doğru, hatta bin altı yüz bir, bin altı yüz sekiz, bin altı yüz yedi civarlarına kadar hareket devam edebilir. Ve bu yukarı hareketin devamı için arkadaşlar tekrar bin altı yüz, bin beş yüz doksan yedi otuz üçe doğru hareket ediyoruz. Ve dün de bahsettiğimiz gibi artık şu bölgenin altına inilmediği takdirde hareketin yönü biraz daha yukarı olacaktır diye tahmin ediyoruz. O yüzden dikkat edin, e, aşağı hareket beklentisi içerisinde olmak hala riskli olacaktır. Özellikle bin beş yüz doksan yedi otuz üçün üzerine kalırsak kesinlikle beklemeyin arkadaşlar. Aşağı hareket çünkü artık gözü bin altı yüzlerin üzerine çevirmiş olabilir. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Aşağı hareketler de yukarı hareket için fırsat tanıyacaktır diye tahmin ediyorum. Kuvvetli destek noktamız, tekrar söylüyorum, bin üç yüz, pardon bin beş yüz seksen üç otuz, bin beş yüz seksen altı civarlarındaki bölge arkadaşlar. Bu bölge kırılmadığı takdirde yukarı doğru hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz hala kuvvetli. Ee, tekrar hatırlatıyorum. Şuradaki bin beş yüz doksan yedi civarlarının da üzerinde kalınırsa bin altı yüz bir altmış yedi ve bin altı yüz sekiz altmış sekize kadar ilk hareketler gelebilir. Hatta burayı bin altı yüz yedi bin altı yüz sekiz aralığı olarak kabul etmek daha sağlıklı. Çünkü burada bir Fibo seviyemiz var. Dün bakın şuradaki Fibo seviyemiz Şu aralık çok güzel çalışmıştı. Yine aynı şekilde burası da çalışabilir. bin altı yüz yedi bin altı yüz sekiz sadece on dolarlık, yani bir piplik bir şey, bir dolarlık yani on piplik bir aralık olarak da şurayı sizlerle paylaşabiliriz altın için. Tamamdır. Ee, bunu da en azından anlattık sizlere. Gelelim dolar T L'ye. Dolar T L için de arkadaşlar. Oh, nerede bu grafik? Evet, dolar T L için de arkadaşlar bugün yukarı hareket beklentimiz vardı. Ee, sabah saatlerinde az önce paylaşmıştık şablonları. Ve bakın kırılma seviyemiz bir nokta yetmiş dokuz altmış. Buranın üzerinde kaldığı sürece bugün bir seksen elli üç, seksen yetmiş dört ve seksen bir onları bekliyorduk ki özellikle bakın şuradaki seksen yetmişlerin üzerinde kalmış olması ve saatlik bir kapanış olması artık seksen birlere gözünü diktiğini bize söylüyor. Çünkü bakın geçtiğimiz üç gün boyunca bir, iki, üç, dört kere test etti şuradaki bir seksen altmış altı yetmiş arasındaki bölgeyi. Buranın üzerinde kalmaya devam ettiği sürece de yukarı hareket biraz daha devam edebilir. Aşağı hareket beklentimiz hala söz konusu değil. En azından şöyle bir seksen ellilerin altına inmediği takdirde çok kısa vade çalışıyorsanız yukarı hareketin devamını bekleyebilirsiniz. Olur ki seksen ellilerin tekrar altına ineriz. Yine küçük bir seksenlere doğru bir yetmiş dokuz seksen ya da bir yetmiş dokuz altmışlar en kötü ihtimalle buraya kadar geri çekilmeler gelebilir ama daha da altını ben bugün için açıkçası beklemiyorum. seksen bir on üzerinde de seksen bir kırk yedilere kadar hareketle karşılaşma potansiyelimiz kuvvetli dolar T L için. Peki bunu da paylaştık arkadaşlar. Özetler şimdilik bu kadar. Bu arada bir otuza ulaştık arkadaşlar sonunda. Çok güzel. Bakalım buradan tepkisini verecek mi aşağı yönde yoksa küçük bir yukarı tepki mi yapacak? Trend aşağı aldığı için kırılma potansiyeli kuvvetli. Ama yine de e, bunu artık canlı yayın kaydını durdurup sizlerle beraber inceleyeceğiz. Yeni güncellemeleri de e, yine e, canlı yayının sonuna doğru yaparız. Euro dolarla ilgili olarak biraz daha piyasadaki şuradaki fiyatları takip etmek gerekiyor. Peki arkadaşlar şimdilik özetler bu kadar. Canlı yayın kaydını o yüzden durduralım ve burada bizimle beraber olan arkadaşlarla devam edelim biz.